Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, hepinizi en kalbi selamlarımla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Malumunuz olduğu üzere içerisinde bulunduğumuz aylar rahmet, bereket, lütuf ayları, 3 aylar. Her gün ayrı bir güzelliğiyle idrak ediyoruz. Cenab-ı Hak ağız tadı, gönül huzuruyla inşallah Ramazanımızı da idrak etmeyi, bayramın sevincini beraberce yaşamayı nasip eylesin. 3 aylar içerisinde yer alan önemli gecelerden bir tanesi Miraç Gecesi biliyorsunuz. Miraç Gecesi Allah nasip ederse önümüzdeki çarşambayı perşembeye bağlayan, yani Mart ayının 10. gününün gecesi inşallah Miraç Gecesi'ni idrak edeceğiz. Miraç hadisesi Peygamber Efendimizin mucizelerinden bir tanesidir. Bizim için önemli mesajlar içeren, İslam tarihinde de önemli bir yer teşkil eden kutsal bir gecedir. Önemli bir hadisedir. Tabi malumunuz olduğu üzere Peygamber Efendimiz Kadir Gecesi'nde, Ramazan ayının 27. gecesi Kadir Gecesi'nde ilahi mesajla buluştuğu zaman, ilk tebliğ emrini aldığı zaman Alak suresinin ilk 5 ayetiyle insanlık Kur'an'la tanıştığı zaman Peygamber Efendimiz aldığı bu vazifeyi en yakınından başlamak üzere, eşi Hazreti Hatice'den başlamak üzere insanlara tebliğ etmeye başladı. Hazreti Hatice validemiz hiç tereddüt etmeden Efendimiz'e iman ediverdi. İlk Müslüman olma şerefine nail oldu. Tabi bununla beraber inanmayıp Peygamber Efendimiz ve Müslümanların karşısında durup her türlü eza ve cefa, işkenceye maruz bırakanlar da oldu. Maalesef işte Ebu Leheb, Ebu Cehiller gibi çok muannit müşrikler de Müslümanlara her türlü işkenceyi reva görüverdiler. İşte bu artarak devam ediverdi. Hatta öyle bir noktaya geldi ki Yasir ailesi şehit edildi. Sonra Müslümanları bir mahalleye hapsediverdiler. Ekonomik, sosyal ablukaya aldılar, boykot uyguladılar. Bu 3 yıl kadar devam ediverdi Şibi Ebi Talip denilen bir mahallede. Sonra Müslümanları yurdundan yuvasından kovmayı denediler. Müslümanların bir kısmı malum Habeşistan'a hicret ediverdiler. Peygamber Efendimiz bu baskılar karşısında bir de Taif'e gideyim, orada anlatayım, belki beni anlayan birileri çıkar diye Taif'e gidiverdi. Orada da insanlara Allah'ın dinini tebliğ ediverdi. Değil kabul etmeleri bir tarafa, bir de şehrin dışına kadar taşlayıverdiler.
Peygamber Efendimiz tabi bu süreçte bir de en çok kendisine yardımcı olan, destek olan, babası gibi kendisini büyüten amcası Ebu Talib'i kaybediverdi. Bununla beraber bir de eşi, çocuklarının annesi Hazreti Hatice validemiz de o yıl vefat ediverdi. Efendimiz çok üzülüvermişti. Bu yıla onun için hüzün yılı denmişti. Peygamber Efendimiz sonra Kabe-i Muazzama'da bir gece Cenab-ı Hakk'a halini arz ederken yakaza halinde Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ı karşısında buluverdi. Hazreti Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'i ilahi huzura hazırladıktan sonra manevi bir şakku sadr hadisesi vuku buldu. Manevi bir operasyondan geçirdikten sonra İsra suresinde bu yolculuktan bahsediliverir. Hemen surenin başında 15. cüzde Cenab-ı Hak buyurur ki bu yolculuğa işaret eden ayeti cellede Estaizu billah Subhanellezi asra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves-semi'ul basir. Kulunu bir gece yarısı Mescid-i Haram'dan alıp Mescid-i Aksa'ya ayatı ilahiyelerini göstermek üzere yolculuğa çıkaran Yüce Mevla'nın şanı ne yücedir. O işiten ve görendir. Ayeti cellesinde bu gece yolculuğuna işaret eder. Burada da ifade edildiği gibi Hazreti Cebrail refakatinde bir manevi binit ile Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya getirilir kısa zamanda. Orada Peygamber Efendimiz bir iki rekat namaz kılıverir. Sonra Miraç denilen başka bir manevi yükselme aracıyla bir ilahi huzura yükselme yolculuğu başlayıverir. Bizim tabi mahiyetini bilemediğimiz, Peygamber Efendimizin hadislerinde ifade buyurulan, Müslim ve Sahih-i Buhari'de geçen Efendimizin ifadelerinde bu yolculuk esnasında Peygamber Efendimiz'e mana aleminde cennetliklerin, cehennemliklerin ahvali müşahede ettirilir. Peygamberlere mülaki olur. Ve Necim suresinde de bu yolculuğa işaret ederken müfessirler buradaki bazı ayetlerin de bu yolculuğa işaret ettiğini ve Hazreti Cebrail ile beraber bu Miraç denilen manevi yükselme aracıyla beraber Sidretül Münteha'ya kadar yükseliverirler. İnde Sidretül Münteha indeha cennetül me'va diye ifade edilir Necim suresinde. Ve oradan öteye Peygamber Efendimiz bizim çok mekandan, zamandan, elfazdan münezzeh bir ahval içerisinde, idrakimizin ötesinde Peygamber Efendimiz Yüce Mevla'ya mulaki olur ve Peygamber Efendimiz bu yolculuğu esnasında bir takım hediyelerle dönüverir. Tekrar bu yolculuk başladığı gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar bu yolculuğa çıktığı güzergah üzerinden tekrar Mekke-i Mükerreme'ye dönüverir ve döndükten sonra yaşadığı bu hadiseyi çevresiyle paylaşır. Tabi ona inananlar olduğu gibi ki başta Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz olmak üzere o esnada şehrin dışındadır. Bir ticaret yolculuğundan dönmektedir. Müşrikler akıl terazileriyle tarttıkları zaman çok gönül inancını, kabulünü bir tarafa bıraktıkları için çok kabullenemezler. Böyle bir şeyin olamayacağını, bunu bir fırsat olarak telakki ederler ve inananları da davasından vazgeçirme adına bunlara baskı uygularlar. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e de giderler. Derler ki işte bak, Hazreti Ebu Bekir henüz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle görüşmemiştir. Biz sana diyor idik, şimdi senin arkadaşın böyle şeylerden bahsetmeye başladı. Olacak şey değil. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh hiç tereddüt etmeden bu dediklerinizi o mu size anlatıverdi, o mu söyleyiverdi? Evet derler. O halde o söylemişse doğrudur diye tasdik ediverir. Bu sadakati de Sıddık ismiyle tescillenir. Peygamber Efendimiz tabi bu Miraç hadisesinden bizi ilgilendiren yönü itibariyle Hazreti Peygamber Efendimizin anlattığı şekliyle ruh maal ceset olduğu İslam alimleri tarafından, yani beden ve ruhla beraber vuku bulduğu, bazılarının sade ruhu itibariyle vuku bulduğu konusu tartışılsa da ama Müslümanlara düşen bu konuda Peygamber Efendimizin verdiği bu mucize, bu manevi yolculuğa iman etmek, kabullenmek ama bize bakan yönü itibariyle de önemli mesajlar içerir bu yolculuk değerli kardeşlerim. Bunlardan bir tanesi Peygamber Efendimizin müminin miracı olarak ifade ettiği namaz hediyesiyle dönüvermesi. Namaz ibadetimiz miraç esnasında farz kılınmıştır. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem as-salatu miracul müminin. Namaz müminin miracıdır. Çünkü Rabbi ile buluşma anıdır, ona kavuşma anıdır, onunla konuşma anıdır, huzura erme anıdır. Onun için kulun Allah'a en yakın olduğu an secde anıdır buyurur Peygamber Efendimiz. İşte Miraç gecesi inanan insanlar olarak namazla buluşma gecesinde mümin hayatının merkezine namazı oturtmalı ve müminin ilahi huzura yükselme aracı olarak namazını görmeli, huzuru namazda aramalı. Tabi bir diğer gelen hediye İslam'ın bir özelliğini, güzelliğini de bize yansıtır. İslam'da ümitsizliğin olmadığını, hatanın, günahın büyüklüğü ne olursa olsun Allah'ın her şeye kadir olduğunu, kişinin nedametiyle, pişmanlığıyla Yaradan'a yöneldiği zaman bunu affedeceği müjdesinin verildiği ayeti celilede burada inzal olur. Ve estaizu billah innallâhe la yaghfiru en yüşrike bihi ve yaghfiru ma dune zalik. Ayeti celilede de kişi şirkin dışında Cenab-ı Mevla'nın bütün günahları affedeceği müjdesinin verildiği ve burada da müminlerin bu geceleri fırsat bilerek hatalarının farkına varıp bundan sarfı nazar etmeleri, yeni bir başlangıç yapmaları, hayata yeni bir sayfa açmaları, kendilerini Mevla'yı affettirmenin bir vesilesi olarak görmeliyiz değerli kardeşlerim bu geceleri. Bir diğer gelen hediyelerden bir tanesi Miraç gecesinde Bakara suresinin son iki ayetinin de bu gecede inzal olduğu ifade edilir. Burada da ne var biliyorsunuz? Bizler her gece mihrabiye olarak yatsı namazından sonra Amener Resulü olarak maruf olan bu iki ayeti okuruz. Orada müminin inancının tescillenmesi var. Sonra İslam'da teklif mâlâ yutakı olmadığı, yani kişiye gücünün yetmediği şeylerin yüklenemeyeceğini, takatinin üstündeki şeyleri Mevla'nın kuluna yüklemeyeceğini ve Allah'a ilticanın nasıl olması gerektiğini, duanın nasıl olması gerektiğini, işin nihayetinde başarının sırrının Cenab-ı Mevla'nın yardımıyla olacağını, وَعْفُ عَنَّا وَغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا اَنْتَ مَوْلَانَا فَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Bizi affeyle, bize merhamet eyle, bizi mağfiret eyle, zorluklara karşı, ehli küffara karşı bize yardım eyle. Çünkü sen bizim Mevlamızsın, yarenimizsin, bizim sahibimizsin diye mümin her gün bunu terennüm ediverir. Tabi sadece bununla da kalmaz. İslam medeniyetinin temel esaslarını oluşturan, Müslüman şahsiyetinin ana umdelerini oluşturan bir takım temel kurallar ilahi vahiy olarak bu gecede inzal olur, emredilir. Ki Necim suresinde de değerli kardeşlerim فَاَوْحَا اِلَى عَبْدِهِ مَا اَوْحَا buyuruyor. Kuluna vahyediverdi de ediverdi Cenab-ı Mevla. Neleri vahyediverdi? İşte İslam alimleri, müfessirlerimiz derler ki o vahyedilen şeylerden birkaçı da İsra suresinde zikri geçen şu temel düsturlar. Yani hem İslam medeniyetinin hem Müslüman şahsiyetinin olması gereken olmazsa olmazlarından birkaç tanesini arz edeyim. Elbette bu geceler bir fırsat olmalı. Hem bu emredilen ilahi düsturları gözden geçirmenin, hayata taşımanın, hayatımızı bununla formüle etmenin temel bir fırsatına dönüştürmemiz lazım. Neler onlar?
Evvel emirde Cenab-ı Hak buyuruyor ki La tec'al ma'allahi ilahen ahara. Yani Allah'tan başka kişinin sağlam bir inanca sahip olması, inancına herhangi bir şey gölge düşürmemesi, halel getirmemesi, Allah'tan başkasını Cenab-ı Hakk'ın kudretine ortak koşmaması, sonra fetaq'ude mezmumen mahzule. Sonra ortada böyle mahzul, yalnız bırakılmış, terk edilmiş ve zemmedilmiş bir şekilde kala kalırsın buyuruyor. Demek ki Müslümanda olması gereken temel esaslardan bir tane sağlam bir inancı olmalı. Allah'a teslimiyeti olmalı, imanı olmalı. Sonra imanın bir yansıması olmalı. Nedir o? Allah'a karşı sorumluluğu, çevresine karşı sorumluluğu, kulluk bilinci, yaratılış hikmeti, hayatın tesadüfen olmadığı, işte orada da imanın bir takım gerekleri olduğunu ifade ederken buyurur ki وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Allahu Teala bir de kuluna Allah'tan başkasına ibadet etmemesi gerektiğini, Allah'a kulluğunu ishar etmesi gerektiğini ve bununla beraber kulluk bilinciyle Allah'a karşı sorumluluğu yerine getirmesi gerektiğini, sadece bununla kalmaması gerektiğini, beraberce yaşadığı yakın çevresinden uzak çevresine, üzerinde hakkı olanlara karşı da sorumluluğu olduğunu, işte bunların başında anne babasının geldiğini, anne babaya karşı da mutlaka kişinin sorumluluğu olduğunu, bunlara öf dahi dememesi gerektiğini, şayet yaşlandıkları takdirde, kendi yanlarında kaldıkları takdirde bunlara iyi muamele etmesi gerektiğini, bunlara hüsnü muamelede bulunması gerektiğini ve onlara bir rahmet kanatlarının üzerine gerek وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا buyuruyor. Sana küçüklüğünde sahip çıkıp kol kanat gerdikleri gibi sen de anne babanın rahmete, merhamete, şefkate, ilgiye, alaka ihtiyacı olduğu dönemler rahmet kanatlarını onların üzerine geri ver buyuruyor. O kadar güzel bir dinimiz var ki değerli kardeşlerim. Cenab-ı Mevla'nın bize emrettiği bu ilahi mesajlara kulak verebilirsek, mutlu aile, mutlu çevre, mutlu toplum, mutlu şahsiyet ve hayatı cennete çevirebileceğimiz, huzurlu bir hayatı yaşayacağımız temel formülleri Cenab-ı Hak bize gösteriveriyor. Değerli kardeşlerim, tabi bununla beraber akraba, yakın çevremize karşı sorumluluklarımızın olduğunu ifade ederken ve atizel gurbe hakkahu vel miskine ve ibnes sebil buyuruyor. Akrabayı talukatımıza, yolda kalanlara, fakir fukaraya da Müslüman elbette sorumlulukları olduğunu, onlara yardımcı olması gerektiğini ve bunu yaparken de saçıp savurmaması gerektiğini Elindekini de böyle çoluk çocuğunun rızkını, kendi ihtiyaçlarını da göz ardı ederek bütün elindekini de harcamasını emretmediğini, innel mübezzirine kânû ihvâne şeyatîn buyuruyor. Müslüman müsrif de olmaz. Yerinde ve gereğince harcaması gerektiğini ve bu bilinçle hareket eden insan olarak ifade eder. Ama bunu yaparken de cimri de olmaması gerektiğini ve buyuruyor ki وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً اِلَى عُنُقِكَ. Müslüman ne müsrif ne de cimri bir insandır. İkisi arasında orta yolu bilen, yerinde ve zamanında harcamasını da bilen insan olmalıdır ifade ediyor. Ve Müslümanın şahsiyetinde, hayatında olması gereken bir diğer temel düstur, çocuklarına karşı da görevimizin olduğunu, hasseten وَلَا تَقْتُلُوا اَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ اِمْلَاقٍ buyuruyor ilahi düsturda, Miraç gecesinin bize gelen ilahi mesajlarında. Çocukların açlık korkusuyla, gelecek korkusuyla öldürülmemesi gerektiğini, kürtajın burada da yasak olduğunu veya çocukların geleceğini tanzim ederken, şekillendirirken bir takım maddi endişelerle bunlardan da sarfı nazar etmemesi gerektiği ve üzerinde bir sorumluluk olduğunu, çocuklarının geleceğinin önemli olduğunu, rızkı veren Cenab-ı Hak olduğunu burada ifade eder değerli kardeşlerim. Sonra Müslüman tabi iffetli insan demektir. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَب۪يلًا buyuruyor. İffet de çok önemli. Mahremiyetini muhafaza etmeli, şehvetini kontrol etmeli, meşru dairede elbette bir aile ortamında yaşamalı ve buna halel getirecek yanlış ilişkilerden, çarpık ilişkilerden, zina gibi bunlardan Müslüman uzak duran insandır. Bu gidişatın da doğru bir gidişat olmadığını, bu yolun doğru bir yol olmadığını ve sâ'e sebîlâ buyuruyor. Bunun da kötü bir innehu kâne fâhişeten ve sâ'e sebîlâ. Hakikaten çirkin bir iş olduğunu, kötü bir gidişat olduğunu ifade eder. Sonra Müslümanın mükerrem bir varlık olduğunu, hiçbir kimseye bir başkasının canını alma hakkı verilmediği ve lâ taktulun nefselleti harramallahu bil hak buyuruyor. Hangi gerekçeyle olursa olsun, işte görüyorsunuz zaman zaman medyaya da yansıyor. İnsanların birbirini öldürdüğünü, nahak yere bir takım eften püften gerekçelerle, ama ne olursa olsun hiçbir kimsenin canını bir başkasının alma hakkına sahip olmadığını ve onun ötesinde Müslüman mükerrem bir varlık, insan mükerrem bir varlık, saygı duyulması gereken bir varlık. Onun canına saygı duyulduğu gibi şahsiyetine, malına, ırzına, onun gerçek manada yaşantısına da saygı duyulması gerektiği burada ifade edilir. Sonra toplumun zayıf halkası dediğimiz yetimlerin korunması gerektiğini. وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ buyuruyor.
Yetimlerin de mallarının himaye edilip belirli bir yaşa gelene kadar bizim üzerimizde bir emaneti ilahi olduğunu, onların da korunması gerektiğini, Müslüman zayıfı da koruyan insan olması gerektiği burada ifade edilir. Sonra Müslüman sözünün eri insan. وَاَوْفُوا بِالْعَهْدِ اِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا buyuruyor. Müslüman verdiği sözde de durmalı, sözünün eri olmalı, sözüyle değerlendirilmeli. Müslüman ahde vefa göstermeli, buna da dikkat etmeli gerektiğini burada da ifade eder değerli kardeşlerim. وَاَوْفُوا الْكَيْلَ اِذَا كِلْتُمْ وَزِنُوا بِالْقِسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ. Bir de helal lokmanın önemine işaret eder. Kazancımızın da helal olması gerektiğini, kazanırken ölçü tartıya dikkat etmemiz gerektiğini, mizana dikkat etmemiz gerektiğini, diğer kul hakkına riayet etmemiz gerektiğini ve çoluk çocuğumuza yedirdiğimiz, boğazımızdan geçirdiğimiz her şeyin helal ve temiz olmasına dikkat etmemiz gerektiğini, Müslümanın olmazsa olmazlarından, şahsiyetinden birisinde bu olması gerektiğini burada tekrar bize hatırlatıverir değerli kardeşlerim. Sonra Müslüman hayatının her anında şu şiarda olmalı. Buyuruyor ki temel ölçüt, Müslüman şahsiyetinin temel ölçütü. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ اُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. Yani hakkında bilgi sahibi olmadığımız, yakinen bilmediğimiz, gözümüzün görmediği, kalbimizin müşahede etmediği, kulağımızın duymadığı konularda da ileri geri kaynaksız görüş serdetmememiz gerektiğini, hata edebileceğimizi, insanları rencide edebileceğimizi, bir konuda görüş beyan ederken onun hakkında da yakın bilgiye sahip olduktan sonra görüş beyan etmemiz gerektiğini, yoksa kişinin kalbinin, azalarının bundan sorumlu olacağını ifade eder. Ve işin asıl önemli temel hususiyetlerinden bir tanesinin de kulluk bilinciyle yaşaması gerektiğini, diğer insanlardan aslında farkımızın olmadığını, özümüzün aynı olduğunu, dolayısıyla وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا اِنَّكَ لَنْ تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَنْ تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا buyuruyor. Yani böbürlenmemeli, Müslüman böbürlenmemeli, kibirlenmemeli, kardeşini tahkir etmemeli, aşağı görmemeli, kendini dağların üstüne çıkaramayacağı gibi yerin dibine de geçiremeyeceğini, Müslüman kul olarak mütevazi bir şahsiyette sosyal çevresiyle barışık, diğer insanları ötelemeden, tahkir etmeden, aşağılamadan bir hayat yaşaması gerektiğini ve huzurun da burada olduğunu, toplumdan soyutlandığı zaman huzursuz olacağını, huzurun toplumla bütünleşmede olduğunu ifade eder. Ve bu temel emirlerin sonunda da kullu zâlike kâne seyyuhu inde rabbike mekruha. Aslında bilinmesi gerektiğini, bunların hepsinin nezd-i ilahide hoş olmayan şeyler olduğunu ve Müslümanların da bunlardan uzak durması gerektiğini ifade eder. İşte değerli kardeşlerim, Miraç gecesini idrak ederken bu ilahi düsturları gözden geçirerek, hayatımızın muhasebesini yaparak, yeni bir sayfa açarak miracın da bizim hayatımızda bir yükselmemize, ilahi huzura yükselmemize, Rabbimizle buluşmamıza, onun emirleriyle kaynaşmamıza, hayatımızı güzelleştirmemize vesile olmasını Cenab-ı Hak'ta niyaz ediyoruz. Bir fırsata dönüşmesi gerektiğini. Elbette bu gecelerde ibadet bilinciyle rahmet kapılarına yönelmeli, hayatımızın muhasebesini yapmalı, sosyal çevremizde tebrikleşmeli, kaynaşmalı, bu geceleri bir fırsat bilmeli ve hakikaten unuttuğumuz, bazen hayatın yoğunluğunda göz ardı ettiğimiz akrabayı talukatımızdan, anne babalarımızdan diğer eş dostumuza varana kadar bir fırsata dönüşüp onlara sevgimizi ishar edeceğimiz bir manevi fırsat zemini olmalı. İslam'ı bilinci yeniden oluşturmamıza vesile olmalı. Bir de geçmişlerimizi hatırlamalı, onların ruhu için Kur'anlar okumalı, ibadet bilinciyle. Hayatta olanlar için de sağlık, sıhhat, afiyet dilersek inşallah bu geceler bizim için hayatımızın güzelleşmesine, rahmete gark olmasına, yeni bir hayata pencere açmamıza vesile olur diyoruz. Bu vesileyle miracınızı tebrik ediyoruz. Miraç Kandili'nin başta biz, ailemiz, milletimiz, memleketimiz, alem İslam'ın birliğine, beraberliğine, huzuruna, yaşadığımız bu Covid sürecinde bir an önce kurtuluşumuza, İslam'ı bilince kavuşmamıza, hem dünyamızın mamur, ukbamızın da saadete vesile olmasına Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinizi en kalbi selamlarımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.